Her sabah eşi ve çocukları kapıya kadar uğurluyor onu. Sonra atlıyor motosikletine, doğup büyüdüğü Merzifon'un ezbere bildiği sokaklarını geçe geçe varıyor işine. Dükkan mutlaka erken açılmalı. Açılmalı ki hızla yol alınmalı. Burası yıllardır çocuklarının ekmek kapısı. Fakat sadece maddi kazançlar değil, manevi hizmetler de kollanmalı. Hepsi bir arada hızla akıp geçen günün içine sığdırılmalı. O, toplum içinde örnek alınan bir kişi. Genç yaşına rağmen bir dede. Yüzyıllardır süregelen Alevi Bektaşi inanç sistemine göre. Şafak Coşkun 1978 yılında Merzifon'da doğmuş ve çocukluğundan başlayarak Alevilik yolunda hizmet etmek onun en büyük amacı olmuş.
Toplumda dede dendiği zaman hal ve hareketine, tavrına, toplum içerisinde yaşama şekline örnek olması gereken bir zat anlamına gelen bir ifade. Bizler de bu yola çıktık. Tabii yaşım genç, toplumda alışılmış, işte dede deyince aksakallı, bıyıklı, yaşlı. Ama bizlere dede genç yaşta bu yola nasip olmak çok ayrı bir duygu, ayrı bir zevk, ayrı bir güzellik.
Ona önce ailesi destek vermiş. Ardından taliplerle dergah ziyaretleri gerçekleştirmiş ve hizmette daha yaşlı dedelerden hüccet yani diploma aldıktan sonra dede postuna oturmuş.
Benim yaşımdan çok daha fazla cem ibadetine iştirak etmiş babalar, işte dedeler, canlar var. Ama muhabbetimizi ve cemimizi nail olduktan sonra talepler daha fazla. Yani dede her zaman arzu etmek, sizle beraber cem yapmayı arzu etmek diye kendileri bize ifade buyurdu bize.
Tarihi, milattan önce 5500'lere kadar uzanan Amasya'nın Merzifon ilçesi birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış. Karadeniz ve Orta Anadolu'ya giden yollar Merzifon'da kesiştiği için tarihçi Strabon burayı bin köy bölgesi olarak tanımlamış. Merzifon'da çok sayıda Alevi köyü bulunuyor. Fakat Şafak Coşkun Dede, Ali Pir Civan Ocağı'na bağlı olduğu için cem törenlerini yürütmek üzere çoğunlukla Gümüşhacıköy ilçesinin Alevi köylerine gidiyor. Bugün önce Sarayözü köyünde bulunan Ali Pir Civan Türbesi'ni ziyaret ediyor. Kendisinden önce yaşamış onlarca dedenin yaptığı gibi pirinin yüzü hürmetine bu ziyareti gerçekleştiriyor.
Bismişah, Allah Allah. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Bin bir gazayı, belayı defeyler Haydar-ı Kerrar. El ele, yüz didarda, hak huzurunda, Ali divanında, Hünkar Hacı Bektaş Veli dergahında, erenler huzurunda vakitler hayır ola, hayırlar hasıl ola, şerler def ola, münkür münafık bizlerden uzak ve ırak ola. Müminler şad ola, Hak Muhammed Ali yardımcımız ola. Ordumuzu, yurdumuzu, devletimizi, milletimizi görünür görünmez gazadan, beladan, afattan, tufandan, musibetten muhafaza eyleye. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyleye. Bütün geçmişlerimize rahmet eyleye. Hasta kullara şifa, dertli kullara deva, borçlu kullara edalar nasip ve müyesser eyleye. Dualarımız, niyetlerimiz, isteklerimiz, arzularımız, niyazlarımız Hak Muhammed Ali Ulu dergahında kabul ve makbul ola. Dil bizden, nefes Ali Pircivan dedemden ola gerçeği. Mümine ya Alişah.
Ali Pir Civan, Gümüşhacıköy'de dergahı bulunan Şah Mahmud Veli'nin en küçük oğluymuş. Talipleri Ali Pir Civan'ın ayak ucuna kız kardeşini de gömdüğü için türbenin boyu 8 metreyi bulmuş. Yöre halkı tarafından çok sevilen ve çok uzun boylu oldukları rivayet edilen ikiz kardeşler, inançları uğruna hayatlarını kaybettikleri için aynı tabuta yerleştirilmiş ve 12 yiğit delikanlının gece gizlice taşıdığı tabut sonradan türbeye dönüşen bu yere getirilmiş. Şafak Coşkun Dede az sonra Gümüşhacıköy'de düzenlenecek cem ibadetini yönetecek.
O yolun lezzeti, tadı, güzelliği çok daha uygun olduğu için bizi gündüz akşama kadar yorulduğumuzu işte cem ibadetini iştirak ettiğimiz zaman kendimizi dinlendiriyoruz. Onun lezzeti, onun güzelliği bize ayrı bir güç katıyor. İbadet dediğimiz sadece cemevi içerisinde olan bir ibadet değil. Toplum içerisinde de yaşamamız gereken, eşimizi aldığımız zaman da bir ibadet. Eşimizin ihtiyacını karşılamak, kimseye muhtaç etmemek bir ibadet. Toplum içerisinde komşularımızla yaşamak, güzel duygular paylaşmak, o da bir ibadet.
Gümüşhacıköy'de Alevi inanç sistemi yüzyıllardır sürdürülüyor. Cemevine gelenler gözcü tarafından karşılanıyor. Gözcü geçmiş dönemlerde cemevine karşı olması muhtemel baskı ve tehditleri tespit edip haber vermek üzere hizmet ediyormuş. Günümüzde böyle bir işlevi yok. Artık cemevine girişleri, cemevinin düzenini, cem hizmetlerinin sırasıyla yapılmasına yardımcı oluyor. Gözcü son olarak da Dede Şafak Coşkun'a eşlik ederek onu cemevinin meydanına getiriyor.
Cem ibadetleri genel olarak aynı karakteristik özellikleri taşısa da, yörelere özgü çeşitli özellikler de barındırabiliyor. Bu özellikler genelde okunan gülbankların tarzı, hizmetlerin sırası ve biçimi gibi detaylarda kendini gösteriyor.
Değerli canlar, biliyorsunuz bizim yolumuzun olmazsa olmazı rızalık dediğimiz, sizlerden rızalık isteyeceğiz. Rızalığı isterken sözde bir olduğumuz gibi özümüzde de bir olduğumuzu ifade edeceğiz. Eğer birbirimizden razı olmazsak Allah da bizden razı olmaz. Onun için tekrar tekrar ifade etmemize gerek yok.
Cemevinde bulunan Aleviler birbirlerinden rızalık alıyorlar.
Topuğunda tikeni olan, eteğinde taşı olan, meydana verdiğiniz erenlerin, saklayıp götürdüğünüz sizin, birbirinizden razı mısınız? Birbirinizden razı mısınız? Birbirinizden hoşnut razı mısınız? Hak da sizden razı olsun. Edep erkan, sükutu nisan, aşiyan nişan.
Alevi Bektaşilikte insana saygısızlık, Allah'a saygısızlık olarak değerlendiriliyor. İnsanın rızasını almak, Allah'ın rızasını almakla eşdeğer kabul edildiği için Aleviler halka namazları başlamadan rızalık almaya çok önem veriyorlar.
Selat ve selam sana olsun ya Resulallah. Selat ve selam sana olsun ya İmam Ali'yel Mürteza. Allah Allah. Selat ve selam sana olsun ya Fatımatul Kübra. Selat ve selam sana olsun ya İmam Hasan-ı Mürabba. Allah Allah. Selat ve selam sana olsun ya İmam Hüseyin-i Şehid-i Kerbela. Selat ve selam sana olsun ya İmam Zeynel Aba.
Aynül Cem'de 12 hizmet vardır. Bu 12 hizmetten bir tanesi süpürgecilik hizmetidir. Bu şekilsel anlamda bir süpürgenin yere sürülmesi, tozların toparlanması gibi algılanırsa da esas itibariyle insanların gönüllerinin arındırılması, gönülde hiçbir kirin, pisliğin kalmamasını, ancak Cenab-ı Hakk'ın tecellisinin bu şekilde olabileceğini sembolize etmek için süpürgeci hizmeti yapılır.
Tüm Alevi cemlerinde değişmeyen süpürgecilik hizmetinin ardından el suyu hizmetine geçiliyor.
İlk olarak dedenin, ardından cemevinde bulunan diğer canların ellerine su döküyorlar. Bu su dökme işi her ne kadar dış temizliği anlatsa da, esas temizliğin insan gönlünü arıtmaktan geçtiği sembolize ediliyor.
Bismillah, Allah Allah. Dualı eller, makbulü pirler, evliya, enbiya hizmetleri geri kalmaya, Şit peygamberin şefaati cümlemize nasip ola. Dil bizden nefes Hazreti Pir'den ola gerçeğe, mümine yani şah.
Tüm cem ibadetlerinin değişmeyen sembolü olan mum yakılıyor, yani çera uyandırılıyor.
Selamullah ala nuri ya Muhammed Mustafa Nur. Selamullah ala nuri İmam Ali el Murtaza Nur. Selamullah ala nuri Muhammed Mustafa Ali el Murtaza ehl-i beytimizde var salavat. Allah Allah çün çırağı fahro yandırdı ol hüdanın aşkına. Seyyid-i Kevney Muhammed Mustafa'nın aşkına. Sahiyül Kevser İmam Ali el Murteza'nın aşkına. Hem Hatice Fatma Hayran Nisa'nın aşkına.
Allah Allah, eyvallah.
La feten illa Ali, la sirde illa Zülfikar.
Allah Allah.
Muhammed Mustafa yaktı bu delil. Ali el Murtaza yaktı bu delil. Hatice'tul Kübra Fatıma Zühre, Şah Hasan'ı Allah Allah. Ve Şah Hüseyin'i Kerbela yaktı bu delil. Şah Zeynel Aba Muhammed Bakır Cafer, Kazım Musa İriza yaktı bu delil.
Allah Allah.
Şahta ben hem Hasan Askeri, benim halım sana malum. Gel derdimize dermanı.
Hatice'nin kızı Fatma, dergahından bizi unutma, didarından mahrum etme. Gel derdimize derman eyle.
Cem'i yöneten dedenin peygamber soyundan olduğuna inanılıyor. İbadet Allah rızasını kazanmak amacıyla yapıldığı için Allah huzurunda el ve ayaklar bağlanıyor. Böylece tüm tasarrufun Allah'a ait olduğu ifade edilmeye çalışılıyor. Bu nedenle hareketsiz vaziyette darda duruluyor.
Hak kerem eyler de nura batmaz mı? Arz eyleyip cemevine gelenler.
Allah Allah.
Dayım boş gelenler dolu gitmez mi? Arz eyleyip cemevine gelenler. Muhammed Ali'yi de bulduk burada.
Allah Allah.
Açna misahibin koymaz arada. Sıdkınan gelenler erer murada, arz eyleyip cemevine gelenler.
Aşık Hüseyin Kırca köyünden, 76 yaşında ve 16 yaşından bu yana cem ibadetlerinde aşıklık yapıyor.
Vücudum hallolup dayı serden geçince,
Kendine özgü deyiş okumasıyla hemen dikkat çekiyor.
elif ve harfinde de canım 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 devran görünür. Tebarek eden Allah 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 akseyi seçince, Cim Cemal anası da sırdan görünür, sırdan görünür. Gel gönül mülküne gir nazar eyle, muhabbet arz eder hallerimiz var.
Aynı cemde bugün aşkın yar ile Hakka doğru giden yollarımız var. Medet ya Ali.
Söylediği nefeslerin anlam derinliği yüzüne yansıyor.
Bin derman verseler bu derdi vermem. Bin derman verseler bu derdi vermem. Hemen kalbimde mihmana benzer canım, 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 canım.
Cem töreninde yerini alan Aşık Aydın Öztürk de tıpkı Alevi dedesi Şafak Coşkun gibi gençliğiyle dikkat çekiyor.
Şükür bizi bu meydana, şükür bizi bu meydana getirenin demine hü.
Çocukluğunda cemlerde hizmet eden ozanları hayranlıkla seyretmiş ve bağlama çalmayı da yine çocuk yaşlarda amcasından öğrenmiş.
Ceset içinde bu canı, ceset içinde bu canı yetirenin demine hü.
Gençlerin bu yola daha çok önem vermesi gerekiyor. Bu yola daha çok düşmeleri, 12 hizmet denen hizmette yer almaları gerekiyor ki bizim yolumuz ileriye taşınabilsin.
Dedenin önünü aşık açar. Dede aşığın açtığı yolda canlara gerekli bilgiyi anlatır. Aşık olmazsa dede olmaz. Dede olmazsa aşık olmaz. İkisi birbirini tamamlayan bir unsur.
Kırklar ile bir üzümü, kırklar ile bir üzümü içirenin demine hü.
Yemin ettim derim ya Ali cennet hakkı İmam Hasan Şah Hüseyin. Ümme olsun içene rahmet bütüne lanet bin küre. Gözüm yaşı sebil ettim derim ya Ali cennetullah İmam Hasan Şah Hüseyin.
Hazreti Hüseyin ve yakınlarının Kerbela'da şehit edilişinin yası burada da tutuluyor.
Hasan ile Hüseyin'dir. Kerbela'nın yazıları şehit düştü gazileri.
Mersiyeler okunuyor.
Fatıma'na kuzuları Hasan ile Hüseyin'dir.
Fatıma da kuzuları Hasan ile Hüseyin'dir.
Mersiye adı verilen Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da çektiği sıkıntıları anlatan bestelenmiş şiirlerin, deyişlerin okunduğunu görüyoruz. Aynı cemlerde mersiyeler son derece önemli bir yer teşkil etmekte.
Pirimiz ustadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına üçler beşler
Ardından Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da çektiği susuzluğu hatırlatmak için sakka suyu cemevinde bulunanların üzerine dualar eşliğinde serpiştiriliyor.
Silsili kırk şefaat katresinden düşene ve muradımız ilahi ya Hüseyin diye çağrışana. Silsili kırk şefaat katresinden düşene ve muradımız ilahi ya Hüseyin diye çağrışana.
Bismillah, Allah Allah, hizmetiniz Hakk'a yazıla, Hak Muhammed Ali yardımcınız ola.
Alevi dedesi Şafak Coşkun, yeni nesillerin yüzyıllardır devam eden bu yolu sürdürmesini istiyor.
Dil bizden nefes Hazreti Pir'den ola gerçeğe, hü mümine ya Alişah. Fahri kainat, alemlere rahret, verelim Muhammed Mustafa'ya ve ehli beytine canı gönülden selamat. Cemevinde ki konuşulan, anlatılan, paylaşılan duyguları dışarı çıktığımız zaman ifade etmiyorsak o zaman cemevine boş girmiş, boş çıkmış oluyor.
Habib üzümü nuş etti, cümle soldu Allah Allah. Cümle soldu Mesih hayran, mümin Müslüm, üryan büryan, hep baktılar durmağa. Çekildi dest, duru kedar, hep dedi. Ana sana leskeri meytiye şükür İbrahim'in destinin demene haydar.
Bismillah, Allah Allah, durduğunuz dardan, yürüdüğünüz yoldan, çağırdığınız veliden, nebiden şefaat göresiniz. Hak Muhammed Ali yardımcınız olsun gerçeğe, hü mümine yaşa.
Semahla ilgili yapılmış çalışmalarda, yapılmış araştırmalarda semahın tamamen kutsal mekanlarda ve ibadetin içinde yapılmasının doğru olduğu konusunda bütün ilgililer hemfikirdir.
Aşk ola, aşk ola, Hak Muhammed Ali yardımcımız ola.
Erenler önünde uyudum yattım, Köfer deryasında umana battım. Kırklar ile bile Hem damat 12 İmam Şahi Merdan önünde dost.
Bismillah, Allah Allah, samağımız kırklar samağından ola, Hak Muhammed Ali yardımcımız ola gerçeğe, hü mümini Alişah.
Hilafeten Ali, la sirde illa zilfikar.
Hatalar etmişem noksandır işim, tövbe günahlarımızı estağfurullah, estağfurullah. Muhammed Ali'ye bağlıdır başım, tövbe günahlarımızı estağfurullah, estağfurullah. Hasan Hüseyin Balkıyan nur ise, İmam Zeylen sır içinde sır ise, özümüzde kibir benlik var ise, tövbe günahlarımızı estağfurullah, estağfurullah. Alevi demekle Alevi olunmaz. Alevilik yaşayarak olan bir inançtır.
İzlediğiniz Şafak Coşkun'un bir günlük hikayesiydi. O, 2011 yılının Türkiye'sinde yaşayan, henüz 33 yaşında genç bir Alevi dedesiydi.
Türkiye'yi ve Türk milletini yakından ilgilendiren önemli olaylar. 1958 yılında meydana gelen Üsküdar Vapuru.